Herkese selamlar. Almanya'daki bilgi ve tecrübelerimi paylaştığım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yoğun istek üzerine diploma denkliğimi nasıl sağlarım? Ben Türkiye'de bir okulda okudum ve Türkiye'deki bir okuldan mezun oldum ama bunu Almanya'ya kabul ettirmek istiyorum ve Almanya'da iş hayatına atılmak istiyorum diyenler için yapıldı bu video. Denkliğimizin olup olmadığının bilgisine erişebilmek için önümüzde iki tane seçenek var. Birinci seçenek Anabin. Bu Anabin sitesinde üniversite okuduğumuz bölümün Almanya'da bir karşılığı olup olmadığını araştırıyoruz. Eğer okuduğumuz bölümün yanında H artı ibaresi varsa bu denkliğimiz olduğu anlamına geliyor. Anabin sitesinde ilk yaptığımız işlemler sonucunda elde ettiğimiz veriler diplomamıza tamamen bir denklik sağlamıyor. Anabin sitesi bir nevi ön onay süreci gibi bir şey. Bu sitede alacağınız H artı ibaresiyle ön onay sürecini tamamlamış oluyorsunuz ve bundan sonraki işlemlerinize ANnerkennung sitesinden devam etmeniz gerekiyor. Yani diploma denkliğinizi sağlayabilmeniz için Almanya'ya gelmenize gerek yok. Bu işlemleri hem Türkiye'den hem de Almanya'dan yapabiliyorsunuz. ANnerkennung sitesi size Almanya'da çalışabilmeniz için denkliğe ihtiyacınız olup olmadığının bilgisini net bir şekilde veriyor. Şimdi uygulamaya geçelim ve denklik işlemlerimizi bu iki site üzerinden nasıl yapabileceğimizi hep birlikte görelim. İyi seyirler. Anabin sayfamıza giriş yaptık ve bizi böyle güzel bir sayfa karşıladı. Şimdi biz bu sayfada ne arayacağız? Mezun olduğumuz okulun ve bölümün Almanya'da denkliği var mı yok mu onu arayacağız. Şimdi benim sayfam tamamen Almanca. Siz dilerseniz Google çeviri hizmetlerinden faydalanarak sayfayı Türkçe yapabilirsiniz. Şimdi bu alanlara falan girip hiç zaman kaybıyla uğraşmayacağım. Çünkü bizim amacımız neydi? Üniversitemizin ve bölümümüzün Almanya'da karşılığı var mı yok mu ona bakacağız. Şimdi şu birinci kısma tıklıyoruz. Karşımıza 3 tane link çıktı. Şu ortadaki linki tıklıyoruz. Burada bir arama motoru var. Ben sosyoloji mezunu olduğum için buraya kendi bölümümün adını yazıyorum. Diplomamın üzerinde ne yazıyorsa aynısını yazmak zorundayım. Sosyoloji yazdım. Başka hiçbir yere tıklamıyorum. Şöyle aşağı doğru kaydırıyorum sayfayı. Şimdi burada 3 tane sosyoloji ile ilgili bölümden bahsediyor. Yüksek lisans var. 2 tanesi de lisans. Ben şu en üsttekini seçiyorum.
Şimdi şurası çok önemli. Sosyologi yazıyor burada. Yani ne demek? Benim sosyoloji bölümümün Almanya'daki karşılığı sosyologi. Bu kelime çok önemli çünkü daha sonra göstereceğim meslek tanıma işlemlerinde ben bu kelimeyle devam edeceğim. İşte burada genel olarak bölümün kriterlerinden bahsediyor. 240 kredi puanı, 6000 saat, 7200 saat arası öğrenim süresi olmalıymış vesaire. Almanya'da okutulan sosyolojinin öğrenim süresi 3 yıllıkmış. Ben kaç yıllıktan mezun oldum? 4 yıl okudum ben. Fazla olması hiç önemli değil. Önemli olan eksik olmaması. Aşağı devam ediyoruz. Almanya'da benim bölümümün bir denkliği olduğunu burada gördüm. Peki okuduğum üniversitenin bir denkliği var mı? Yani okuduğum üniversiteyi Almanya kabul edecek mi? Onu nasıl anlayacağız? Aşağı devam ediyoruz ve karşımıza böyle bir üniversite çıktı. Bunların hepsi de devlet üniversitesi. Zaten devlet üniversitesinden mezun olduysanız H artı alıyorsunuz bir şekilde. Şimdi bakıyorum ben nereden mezun oldum? Eskişehir Anadolu Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun oldum. Evet, burada H artı ibaresi var. Bu ne demek oluyor? Hem bölümümün hem de okulumun Almanya'da denkliği var anlamına geliyor bu. Benim mesleğimle ilgili bu şekilde bilgi verdim. Evet, ana sayfamıza geri geldik. Az önce yapmış olduğumuz işlemler sonucunda biz neyi öğrendik? Açık Öğretim Fakültesi mezunu olsanız dahi denklik alabiliyorsunuz. Sosyoloji mezunuysanız bunun Almanya'da bir karşılığı var. Üniversiteniz eğer devlet üniversitelerinden biri ise de denkliğinizi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şimdi adımlarımıza diğer meslek grubundan devam edeceğiz. Sıkça sorulan sorulardan birisi, ben Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Fakültesi İşletme mezunuyum. Diplomama denklik sağlayabilir miyim? Şimdi onu kontrol edeceğiz. Tekrar baştan giriyoruz. Ortadaki linki tıklıyoruz. Arama motorumuza işletme yazıyoruz. Evet, burada envai çeşit işletme bölümü çıktı. Gördüğünüz gibi 2-3 diye de devam ediyor. Çünkü işletme çok geniş bir alan. İşimize yarayan bölüm hangisi onu seçeceğiz. İşletme business'ı seçeceğiz. Şöyle artı işaretine basalım. Çünkü Türkiye'de mezun olunan bölüm genellikle düz işletme dediğimiz 4 yıllık işletme bölümü mezunluğu. Şimdi sizin işletme bölümünüzün Almanya'da karşılığı var mı? Var. Şu. Bunu hiç unutmayın. Karşılığınız bu sizin. Yarın bir gün meslek tanıma işlemlerinizi yapacağınız zaman bu adımdan takip ediyorsunuz. Şu isim her bölüm sizin bölümünüze göre değişkenlik gösteriyor. Onun için buna dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi aşağı doğru devam edelim. Yine devam ediyoruz. Az önce sosyolojide gördüğümüz gibi 240 kredi puanı, 6000 saat 7200 saat arası öğrenim süresi. Buradan neyi anlıyoruz? Almanya'da okutulan işletme adında bir bölüm var ve süresi 3 yıl. Aynı sosyoloji gibi 3 yıllık bir süre sonunda diploma sahibi oluyorsunuz. Yanlış bastım.
Evet, aşağı doğru devam ediyoruz. Az önce görmüştük, sosyolojide daha az üniversite bölümü vardı kabul edilebilir statüde değerlendirilen. İşletmeyi görüyorsunuz. Ne kadar fazla sayısı. Yani şu kadar üniversitelerden mezun olunan işletme bölümlerinin hepsini kabul ediyorlar. Bizim işimize yarayacak olan hangisi şu? Eskişehir Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümü. Evet, H artıyı görüyoruz ve bu ne anlama geliyor? Diplomamızın denkliği olduğu anlamına geliyor. Şimdi denklik işlemlerimizi tamamladık. Açık Öğretim Fakültesi mezunu olsanız dahi diplomanıza denklik alabiliyorsunuz. Diploma denklik işlemlerimizi hallettik. Şimdi sırada ne var? Mesleki tanıma. Haydi gelin sayfayı ziyaret edelim. Anerkennung Portal. Evet, portalımıza girdik. Ben kendi mesleğimden burada devam edeceğim yine işlemlerime. Bu sayfa çok önemli. Neden? Almanya'nın denklik işlemleriyle ilgili yetkilendirdiği kurumun resmi sitesi burası. Yani burası bir devlet sitesi. Ben sosyolog olarak Almanya'da hangi alanlarda, hangi kurumlarda çalışabilirim? Bana onun bilgisini de verecek bu site. Şimdi biz yine buralara girmiyoruz çünkü bizim amacımız neydi? Mesleki tanımamızı yaptırmak, mesleğimizin çalışma alanları hakkında bilgi sahibi olmak. Onun için biz şu en baştakine giriyoruz. Bu arada size şunun bilgisini de vereyim. Bu sayfada daha önce iki dil seçeneği vardı. Ama şimdi gördüğünüz gibi birçok dil eklenmiş durumda. Türkçe de var içlerinde. Türkçe'ye tıklayalım. Hoş geldiniz. Yabancı mesleki niteliklerin tanınması hakkında bilgi diyor. Danışmanlar için, işverenler için, uzmanlar için. Biz yine uzmanlar için seçeceğiz ama sayfamızı tekrar Almanca yapalım. Siz dilerseniz Türkçe olarak da kullanabilirsiniz. Uzmanlar için olan linke tıkladık ve karşımıza böyle bir sayfa çıktı. Arama motoru var. Bu arama motoruna ne yazmamız gerekiyor? Türkiye'de mezun olduğumuz bölümün Almanca karşılığını buraya yazmamız gerekiyor. Anabin sitemize geri geliyoruz. Mezun olduğumuz sosyoloji bölümümüzün Almanca karşılığını bulduk. Şöyle kopyalayalım. Tekrar sitemize giriş yapalım. Evet. Buraya yapıştırıyoruz. Sosyologi diye bakalım, aratalım, bulacak mı bizim mesleğimizi? Evet, burada başka bir şey çıktı. Bizim mesleğimize ilgili değil. Birkaç harf silelim. Evet. Bizim sosyolog olarak Almanya'daki mesleğimizin karşılığı bu. Şu sosyologi erkekler için kullanılan statü ifadesi, sosyologun da bayanlar için kullanılan statü ifadesi. Bayanların meslek isimlerinin sonlarına Almanya'da genellikle in ekleniyor. Şimdi mesleğimize tıklıyoruz. Karşımıza şöyle bir sayfa çıktı. Bu sayfada genel olarak ne yazıyor? Sosyologların meslek tanımından bahsediyor. Şu Arbeitsorte yazan kısımda da ben sosyolog olarak Almanya içinde nerelerde çalışabilirim? Ondan bahsediyor. İşte devlet dairelerinde diyor, reklam ajanslarında, gazetelerde vesaire çalışabilir misin? Evet, karşımıza şöyle bir sayfa açıldı. Burada da kısaca şunlardan bahsediyor.
Evet diyor, sizin bölümünüz diyor Almanya'da tanınıyor diyor. Bu yüzden diyor denklik yaptırmanıza gerek yoktur. Mesleğinizle ilgili alanlarda çalışabilirsiniz diyor ama bu ama neymiş bakalım. Size diyor şimdi bazı sorular soracağım diyor. Bu sorulara vereceğiniz cevaplara göre de size bir açıklama daha yapabiliriz diyor. Şimdi diyor burada bir istisna var diyor. Tamam, denklik yapmanıza gerek yok diyor ama diplomanızın diyor değerlendirilmeye ihtiyacı olabilir diyor. Şimdi onlar beni tanımaya başlıyorlar. Şimdi diyor ki Kommen Sie aus der aus Island, işte Liechtenstein, Norveç oder der Schweiz. Diyor ki yani Liechtenstein, Norveç diyor. Ondan sonra İsviçre, İzlanda gibi ülkelerden birinden mi geldiniz diyor. Yiğidin harman olduğu yerden geldik kardeş. Tabii ki de böyle bir seçenek olmadığı için biz buna hayır diyoruz. Kommen Sie aus Australien, İsrail, Japonya, Kanada yani Amerika vesaire bu ülkelerden birinden mi geldiniz diyor. Buna da hayır diyoruz. Bu da bende yok abi. <clears throat> Almanya içinde mi oturuyorsunuz diyor. Buna evet dememiz lazım. Almanya içinde oturuyorum ve tanınmaya ihtiyacım var. Evet. Devam ediyoruz işlemlerimize. Diyor ki yani yurt dışında diyor bir üniversitede okudunuz mu diyor. Evet diyoruz biz. Türkiye buraya göre yurt dışı. Haben Sie Ihr Studium erfolgreich abgeschlossen diyor. Yani ne anlama geliyor bu? Başarıyla mezun oldunuz mu diyor. Yani başarıyla mezun oldum ki elimde diplomam var. Onun için evet diyoruz buna da. Evet. Devlet tarafından tanınan bir dereceniz var mı diyor. Evet var. H artım var. Anabin'den aldım. Evet, burada bir yeşil tık çıktı. Diplomanızı değerlendirmeye devam edebiliriz diyor. Siz de devam edin diyor. Devam ettik. Evet. Wo möchten Sie in Deutschland arbeiten? Almanya'da nerede çalışmak istersiniz? Ben şu anda Hamburg'da ikamet ettiğim için Hamburg yazıyorum. Evet, karşımıza şöyle bir sayfa çıktı. Kısaca sizin mesleğiniz sosyologtur diyor. Almanya'da diyor çalışabilmeniz için diyor denklik yaptırmanıza gerek yoktur. Ama diyor diplomanızın diyor değerlendirilmesi gerekiyor diyor. Bunun için de diyor bazı makamlara diyor evraklar göndermeniz lazım diyor. Şimdi biz size diyor ücretsiz danışmanlık hizmeti sunuyoruz diyor. Bana şurada bir tane adamın numarasını vermiş. Telefon numarası var, e-maili var. Yani bizim bölgeden sorumlu adam buymuş. Ücretsiz danışmanlık verecek firmayla alakalı. Hamburg'daymış yeri. Türkiye'de yaşıyorum. Buradan ben denklik işlemlerimi nasıl yürüteceğim? Hemen onu da göstereyim.
Siz şunu seçiyorsunuz. Buradan ülke seçimine giriyorsunuz. Türkiye var mı burada? Yok. Türkiye'ye verdiği ücretsiz bir danışmanlık hizmeti yok. O zaman ne yapıyoruz? Hiçbir ülkeyi seçmiyoruz. Şu BAMF Yabancılar Dairesi'nin kısaltılması. Şurada bir numara ve mail adresi vermiş. BAMF Yabancılar Dairesi demek. Yabancılarla ilgili her türlü görüş, soru, şikayet, öneri, istek için diyor şu hatta arayın veya şuraya mail atın diyor. Buraya siz ilgili durumunuzu anlattığınız zaman, bir mail attığınız zaman mutlaka cevap gelecektir. Şurada da danışma hattının telefona açık olduğu saatler yazıyor. 9-4 arası. ANnerkennung sitesinde de işlemlerimizi kısaca bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Vereceğim bilgiler bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sormak istediğiniz soruları mutlaka yorum kısmında benimle paylaşın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.